Batı'yı öteki olarak gören bir yaklaşım değil. Yani Batı'nın yerine Doğu'yu koyan ya da Batı'nın non-Western, Batı olmayanı koyan değil. Post-Western yani Batı'yı aşmaya çalışan bizim argümanımıza göre olması gereken Batı ile Doğu'yu sentezleyebilmek olabildiğince hem Doğu hem de Batı elementleri, kültürel, işte siyasal, felsefik neyse bir araya getirmeye çalışmak. Yani ikisini birlikte düşündüğünüz zaman tabii birinden diğerine bir hani mesela Batı'nın Doğu'yu o anlamda bir asimile etmesini engellemeye çalışarak yapmamız gerekiyor. Yani bir aralarında bir hegemonik bir ilişki olmamasını, yani olmaması gerektiğine inanıyoruz. Biz Batı'yı çıkartıp tamamen Doğu unsurlarını koymanın aslında aynı şey olduğunu iddia ediyoruz. Diplomatlar artık <clears throat> bu şu anki sistemde <clears throat> kendilerine yer açabilmek ve görev yaptıkları ülkelerde yetkinliklerini, inandırıcılıklarını ikna etme kabiliyetlerini artırabilmek için bu dediğim hibrit modelleri uygulamaya başladılar aslında. İşte buna post-western diplomasi diyor. Benim örneğim Richard Moore'u bilir misiniz? İngiliz büyükelçisi Ankara'da ve kendisi hasta Beşiktaşlı. İşte hem Türkçe biliyor falan hem de sürekli böyle Beşiktaş üzerine şeyler yapıyor. Ondan sonra Kartal şeyleri yapıyor falan. Beşiktaş şampiyon olduğu zaman bir Beşiktaş reklamı yaptık. Böyle. Şampiyon zaman bayrağını falan koyuyor. Ki o gittikten sonra da şu anki büyükelçi de aynı şeyi Fenerbahçe için yapıyor. İşte ondan sonra Fransa'nın Ankara Büyükelçisi Galatasaray için yapıyor. Tabii ki Galatasaray için yapacak. Yani hani o bir ajanda setter gibi bir şey ortaya koyuyor. Yani buna biraz acculturation diyoruz. Yani oradaki işte hem Türk kültürüyle, Türk kültürünün bir unsurudur Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. Onları sahipleniyor falan. Anlatabiliyor muyum? Yani ve şu anda Richard Moore hala Türkçe falan tweet atıyor, işte kutluyor falan, böyle yorumlar yapıyor. Çok enteresan ve insanlara yanıt veriyor. Buna acculturation diyorum. Yani sadece işte post-western elementleri kullanmıyor. Yani instrumentalize etmiyor. Yani kendi şeyi için kullanmıyor. Aynı zamanda o kültürü benimsemeye başlıyor belli düzlemlerde. Bu